Haberimize başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Batman'ın Beşiri ilçesinde tabancayla intihara kalkışan ve otuz dört gün sonra on sekiz Ağustos iki bin yirmide hastanede hayatını kaybeden İpek Er, bıraktığı mektupta, Siirt'te görevli jandarma Musa Orhan'ın kendisine cinsel saldırıda bulunduğu iddiasını yazdı. Siirt Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianame, Siirt birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Orhan hakkında, nitelikli cinsel saldırı suçundan on iki yıldan az olmamak üzere hapis cezası istemiyle dava açıldı. Tutuksuz sanık Orhan'ın yargılanması sürerken, olayın ardından sosyal medyadan tepki yağdı. Oyuncu Ezgi Mola da yirmi Ağustos iki bin yirmide sosyal medya hesabından, "Tecavüzcü şerefsizi dışarı salan vicdanınızda boğulun. Artık yasa, dua, dilek, istek, rica, umut her şeyi elimizden aldınız ya. Ne diyeyim? Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Musa Orhan tutuklansın" paylaşımında bulundu. Mola için istenen hapis kararı sosyal medyada gündem oldu. İstenen hapis cezasına tepki gösteren binlerce isim, Musa Orhan'ın tutuksuz yargılandığına dikkat çekti. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Fazıl Say, Hadise, Hazal Kaya ve İbrahim Selim Ezgi Mola yalnız değildir etiketinde tepkilerini dile getirdi. Musa Orhan'ın avukatı Mehmet Erkan Akkuş, Ezgi Mola'nın paylaşımı ile ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığa suç duyurusunda bulundu. Başlatılan soruşturma kapsamında hazırlanan iddianamede, Mola hakkında sesli, yazılı veya görüntülü bir ileti ile hakaret ve hakaret suçlarından iki yıl dört aya kadar hapis cezası istendi. İddianame, Ankara otuz birinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilerek Mola hakkında dava açıldı. Musa Orhan'ın avukatı Mehmet Erkan Akkuş, yaptığı açıklamada, toplumsal bir cinnet hali olarak bulaşıcı bir hastalık gibi hızla yayılan linç kültüründe bireyler, kendilerinden olmayanları sadece cezalandırmak için değil aynı zamanda emsal oluşturmak için de bu eyleme başvururlar. Sanık Ezgi Mola da dosya hakkında hiçbir bilgisi olmadan, tek bir kaynaktan kasıtlı olarak yayılmış sahte evrakı gerçek gibi kabul etmiştir. Atmış olduğu gönderiyi aylarca başa tutturarak, müvekkilime on binlerce küfür ve tehdit edilmesine zemin hazırlamıştır. Özür mesajı yayımlamaktan imtina ettiği için şikayetçi olmak zorunda kaldık. Sosyal medya linç kültürünü tamamen bitirmezsek yarın Ezgi Mola Hanım da bir başka linç kültürünün mağduru olabilir, dedi.